Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, 8-14 Eylül haftasına adım atarken gökyüzü size oldukça dikkat çekici mesajlar sunuyor. Yazın yoğun, inişli çıkışlı enerjisinden sonra artık dengeyi, uyumu ve içsel huzuru bulma zamanı geldi. Zira sizler zodyan denge burcusunuz. Adalet, estetik ve uyum sizin hayatınızın merkezinde yer alıyor. Bu hafta tam da bu konular gündeminize taşınıyor. İçsel dünyanızda netleşmeler yaşarken, dış dünyada ilişkileriniz, sosyal bağlarınız ve iş hayatınızda denge kurma çabalarınız ön plana çıkıyor. Haftanın ilk günlerinden itibaren özellikle ruhsal anlamda kendinizi daha fazla sorgulayabilir. Hayatınızda eksik kalan parçaları tamamlamak adına içsel bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu süreçte geçmişte yaşadığınız bazı olayları daha farklı bir bakış açısıyla değerlendirebilir. Hatalardan ders çıkararak geleceğe daha güçlü adımlar atabilirsiniz. Gökyüzü adeta size şimdi içsel dengeyi kur, sonra dış dünyada ışığını yay mesajını iletiyor. Orta günlere doğru sosyal ilişkileriniz, işbirlikleriniz ve ortaklıklarınız daha da önem kazanabilir. Arkadaş çevrenizden, iş hayatınızdaki partnerliklerden veya yakın ilişkilerinizden alacağınız destekler bu dönemde ilerlemenizi kolaylaştıracak. İletişim becerilerinizin yüksek olması, çevrenizdeki insanlarla uyum içinde hareket etmenizi sağlayacak. Ayrıca, estetik bakış açınız ve zarif duruşunuz sayesinde dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Haftanın son günlerine doğru ise iş hayatınız ve gündelik sorumluluklarınız öne çıkabilir. Yeni görevler, planlar ya da uzun süredir devam eden projelerde hızlanma söz konusu olabilir. Bu süreçte hem sabırlı olmanız hem de detayları gözden kaçırmamanız oldukça önemli olacak. Özellikle kariyer alanında yapacağınız stratejik hamleler, önümüzdeki haftalara güçlü bir zemin hazırlayabilir. Sevgili teraziler, 8-14 Eylül haftası sizin için yalnızca rutin bir süreç değil, adeta hayatınızdaki denge noktalarını yeniden keşfetme zamanı. Hem içsel hem de dışsal olarak kendinizi toparlama, ilişkilerde uyum sağlama ve iş hayatında dengeli adımlar atma fırsatı bulacaksınız. Bu hafta hayatınıza dair yeni bir denge kurmanız için güçlü bir göksel destek sizlerle olacak. Terazi burcu için 8-14 Eylül haftası. İçsel dengeyi kur, ilişkilerde uyumu yakala ve geleceğe sağlam adımlar at. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.
8-14 Eylül haftası Terazi burcu yorumu. Sevgili teraziler, Zodyak'ın adalet terazisini elinde taşıyan, dengeyi, uyumu, güzelliği ve barışı temsil eden değerli burç. İşte şimdi Eylül ayının bu ikinci haftasına girerken, gökyüzü sizlere hem yeni başlangıçların hem de önemli içsel farkındalıkların kapılarını aralıyor. Sizler için hayatın en önemli kavramlarından biri uyum ve dengedir. Ancak zaman zaman bu dengeyi bulmak hiç kolay olmaz. Hem iş yaşamınızda, hem ilişkilerinizde, hem de iç dünyanızda bu hafta terazinin iki kefesi sıkça sınanacak. Gökyüzü sizi daha olgun, daha bilinçli ve daha güçlü adımlar atmaya yönlendirecek. Önümüzdeki bu süreç sizin için bir yeniden yapılanma dönemi. İş hayatınızda yeni fırsatlar, sosyal yaşamda genişleme, sağlıkta denge arayışı ve aşk hayatında daha derin bağların oluşumu gündeme geliyor. Yani sevgili teraziler, bu hafta her açıdan hayatınızın rotasını değiştirecek önemli gelişmeler var. Haydi şimdi detaylara inelim ve bu haftanın sizin için hangi alanlarda nasıl kapılar açtığını tek tek inceleyelim. İş ve kariyer. Sevgili teraziler, iş hayatınızda bu hafta hareketli, yoğun ama aynı zamanda bereketli bir süreç sizi bekliyor. Özellikle haftanın ilk günlerinden itibaren iş ortamında daha görünür olabilir. Yöneticilerinizden övgüler alabilir. Yeni projelere liderlik edebilirsiniz. Sizler zaten doğal bir diplomatsınız. İkna kabiliyetiniz, olaylara farklı açılardan bakabilme yeteneğiniz ve insanlarla güçlü bağlar kurma beceriniz iş hayatında sizi ön plana çıkarıyor. Bu hafta bu özellikleriniz size büyük avantaj sağlayacak. Fikirlerinizi cesurca ortaya koymaktan çekinmeyin çünkü gökyüzü sizi destekliyor. Kariyerinizde terfi, yeni iş teklifleri ya da farklı bir pozisyon ihtimali gündeme gelebilir. Özellikle iş değiştirmeyi düşünen teraziler için bu hafta oldukça kritik. Atacağınız adımlar geleceğinizi şekillendirebilir. Kendi işini yapan veya girişimci olan teraziler içinse ortaklıklar, yeni anlaşmalar ve müşteri kazanımları öne çıkıyor. Diplomatik tavrınız sayesinde hem güvenilir hem de işbirliğine açık bir profil çiziyorsunuz. Bu da işlerinizi büyütmenizi kolaylaştıracak. Maddi açıdan ise gelirinizde bir artış olabilir. Ancak gereksiz harcamalardan kaçınmanız önemli. Çünkü estetik, güzellik ve konfora olan düşkünlüğünüz bazen bütçenizi zorlayabiliyor. Unutmayın, gerçek zenginlik sadece parayla değil, huzur, sağlık ve içsel dengeyle ölçülür. Hayat ve yaşam. Sevgili teraziler, günlük hayatınızda bu hafta sosyal yönünüz çok daha aktif olacak.
Davetler, buluşmalar, yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Siz zaten bulunduğunuz ortamlarda zarafetiniz ve nezaketinizle dikkat çekersiniz. Bu hafta daha fazla ilgi görebilir. Çevrenizde adınızdan söz ettirebilirsiniz. Aile yaşamınızda ise bazı dengeleri yeniden kurmanız gerekebilir. Özellikle uzun süredir görmezden geldiğiniz küçük meseleler gündeme gelebilir. Bu noktada sakinliğinizi koruyarak yapıcı bir tavır sergilemeniz, aile bağlarını daha da güçlendirecek. Kendi içinize dönmek ve ruhsal gelişiminize katkı sağlamak için de bu hafta güzel bir dönem. Belki bir sanatsal uğraşla ilgilenmek, belki meditasyon ya da yoga yapmak, belki de sadece doğada zaman geçirmek size çok iyi gelecek. Unutmayın sevgili teraziler, sizin ruhunuz güzellikle, estetikle ve uyumla beslenir. Ayrıca bu hafta yeni kararlar alabilir, hayat düzeninizde bazı değişikliklere gidebilirsiniz. Daha sağlıklı alışkanlıklar edinmek, günlük rutininizi düzene sokmak ya da geleceğe dair planlar yapmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Sağlık. Sevgili teraziler, sağlık konusunda bu hafta özellikle bedeninizin dengesine odaklanmanız gerekiyor. Zaman zaman kararsızlıklarınız ya da aşırı düşünme eğiliminiz sizi zihinsel olarak yorabiliyor. Bu da bedensel yorgunluk ve stres olarak geri dönüyor. Bu hafta daha çok dinlenmeye, kaliteli uyku almaya özen gösterin. Günlük rutininize hafif egzersizler, meditasyon ya da nefes çalışmaları eklemeniz size çok iyi gelecek. Özellikle açık havada yürüyüşler ruhunuzu rahatlatacak. Beslenme konusunda ise dengenizi korumanız önemli. Tatlıya ya da hazır yiyeceklere olan eğiliminiz artabilir. Dikkatli olun. Doğal, dengeli ve düzenli beslenmeye özen gösterin. Vücudunuzu aşırıya kaçmadan beslemek hem enerjinizi yükseltecek hem de ruhsal dengenizi destekleyecek. Ruhsal açıdan ise bu hafta şunu hatırlatmalıyım. Başkalarının beklentilerini sürekli ön planda tutarken kendi ihtiyaçlarınızı unutmayın. Siz başkaları için fedakarlık yapmayı seviyorsunuz. Ama kendi iç huzurunuzu ihmal ettiğinizde dengeler bozuluyor. Kendi sınırlarınızı koruyun, hayır demekten çekinmeyin. Aşk ve ilişkiler. Sevgili teraziler, aşk hayatınız bu hafta oldukça yoğun ve hareketli olacak. İlişkisi olan teraziler için partnerle iletişim artıyor. Birlikte daha fazla zaman geçirmek, sorunları çözmek ve geleceğe dair planlar yapmak ön planda olabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Kararsızlık ve fazla beklenti ilişkiye zarar verebilir. Partnerinizden her zaman sizin gibi mükemmel bir denge beklemeyin. Onu olduğu gibi kabul etmek ilişkinizi daha güçlü kılacak. Bekar teraziler için ise aşk sürprizlerle gelebilir. Sosyal çevrenizden, iş ortamından ya da katıldığınız bir davetten yeni bir tanışma yaşayabilirsiniz. Bu kişi sizi hem ruhsal hem zihinsel açıdan etkileyebilir. Ancak ilişkiye başlamadan önce aceleci olmamanız önemli. Zamanla tanıdıkça doğru karar vereceksiniz. Aile ve dostluk ilişkilerinizde de bu hafta samimiyet ve anlayış ön planda olacak. Sevdiklerinizle vakit geçirmek size huzur verecek. Unutmayın, hayat sadece büyük aşklardan ibaret değildir. Bazen bir dostun içten gülüşü, kalbinizi en az bir aşk kadar ısıtabilir. Sevgili teraziler, 8-14 Eylül haftası sizin için dengeyi yeniden kurma, iş ve ilişkilerde güçlenme, ruhsal olarak ise daha çok kendinizi dinleme dönemi olacak. İş hayatında başarılar, yeni fırsatlar ve maddi kazançlar kapınızı çalarken, sosyal yaşamınızda daha fazla insanla iletişim halinde olacaksınız. Sağlıkta beden zihin dengesini korumanız, aşk hayatında ise daha sabırlı ve anlayışlı olmanız çok önemli. Bu hafta gökyüzünün size mesajı şudur. Dengen senin en büyük hazinendir. Başkaları için değil, kendi huzurun için yaşa. Aşkı da, işi de, hayatı da dengeyle yaşadığında mutluluk zaten seni bulacak. Sevgili teraziler, bu hafta adımlarınızı kararlılıkla atın, güzelliğinizi, nezaketinizi ve adalet duygunuzu yaşamın her alanına yansıtın. Evren sizin yanınızda ve yolunuz ışıkla dolu.